Erdoğan olsaydı o zaman vallahi gelmez. Vallahi gitmez. Benim geldiğim sene şerefsizim Türkiye'de yok. Türkiye bitiyor. Şimdiki dönem olsaydı vallahi gelmez.
Erdoğan'la gelmezdin de. Peki Erdoğan'la niye dönmedin?
Ben şu ay yıldızı yırtıp da nasıl gavurun şişine geçeyim?
Neymiş? Bu ay yıldızı bırakıp ben nasıl gavur şeyine geçerim? Öyle mi? İçtiğin su gavurların. Kokladığın hava, oksijen gavurların. Yediğin ekmek gavurların. Gavurların toprağındasın. Senin hani şeyinle konuşman şeyinle diyorsun ya, gavur diyorsun ya. Gavurların toprağındasın. Burada yiyorsun, içiyorsun. Yediğin kaba niye sıçıyorsun ulan? He? Doğruları konuşsanıza. Çocukların burada okuyor, rahat okuyor. Burada çocuklarına gelecek istihdam sağlıyorsun. Peki Erdoğan'ı savunuyorsun. Yok Türkiye cennet olmuş. Türkiye Erdoğan'dan sonra şöyle olmuş, böyle olmuş. E madem niye dönmüyorsun? Ha? Sorarlar adama. Dönsene. E tabii kim dönecek? Kurulu düzen var değil mi? Ulan var ya. Ulan ancak var ya böyle sahte milliyetçilik yaparsınız. Milleti kandırmaya çalışırsınız var ya. Ama burada kendi çocuklarınıza istihdam sağlarsınız. Kendi çocuklarınıza burada eğitim sağlarsınız. Burada Almanya'da gidersiniz sol partiye oy verirsiniz. Türkiye'ye gidersiniz sağ partiye oy verirsiniz. Bu nasıl bir çelişki? He? Boş konuşmayın. Boş konuşmayın, doğru konuşun. İnsan olun biraz. Tamam. Ben yemin içtim sizin gibi böyle alçakların böyle foyasını ortaya çıkarmaya. Devam da edeceğim. Alçak olmayın. Sen ya dürüst olursun ya çelişkilerin içinde boğulursun. Ya burada yaşamayı hakkıyla kabul edersin ya da bavulunu toplar dönersin. Çalışmışsın, emekli olmuşsun. Çocukların burada doğmuş, büyümüş. Elektriğin Almanya'dan, suyun Almanya'dan. Ama utanmadan da diyorsun ki gavur memleketi. Ulan gavur memleketi ise senin burada ne işin var? He? Biraz doğru konuşun, biraz dürüst olun, biraz adam olun, biraz delikanlı olun. Yalanla bir yere varamazsınız. Yalakalık yapmayın. Kusura bakma da bu samimiyet değil, sahte milliyetçilik. Hem burada yaşayıp hem de buradaki insanlara gavur diyorsun. Öyle bir hakkın yok senin. Ne onurlu bir duruş, ne de akıllıca bir laf.